Yani belki malzemeyi fazla çıkarmak işine geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir tanesini iptal ediyor.
Kibrit çöpüyle, şeyle, kürdanla, şunla bununla iptal ediyorlar.
Switch, o switch'i iptal ediyor. Dolayısıyla tek elle basmaya çalışıyor. Veya ne bileyim mesela eksantrik pres, enjeksiyon preslerde o switch sistemi çok önemlidir.
Evet.
Yani makinanın operasyon noktası kapakla kapalı olur.
Evet.
Kapak switchle temas eder. Kapalı durumdadır.
Evet.
Öyle çalışır.
Evet.
Kapağı açınca makine durur.
Evet.
Dolayısıyla operasyonu yaptığı zaman yaparken kapak kapalı olması lazım. Switch temasta olması gerekiyor.
Anladım.
O switch'i de maalesef işte değişik nedenlerle iptal ediyorlar. Ondan sonra da kaza oluyor yani.
Şimdi insanlarımız genelde birkaç saniyelik kazancı ömrüyle ödeyebildiğini bilmiyor.
Evet, evet, evet. Maalesef, maalesef. Yani bu iş güvenliği ben şöyle tarif ediyorum. Yani nasıl ki araçta araba kullanırken bir anlık, birkaç saniyelik dalgınlık, kontrolsüzlük, dikkatsizlik neye mal olabilecekse iş güvenliği de öyledir. Yani 8 saat çalışmanın içerisinde 7 saat 49-59 dakikasını belki emniyet tedbirini alıyorsunuz. Biz bir dakikasını almıyorsunuz, o anda da bile olabilir. Onun için süreklilik ve devamlılık gerekir iş güvenliği tedbirlerine uymada.
Şimdi eldiven konusuna gelmeden evvel ben bir daha makinenin bir koruyucu, şimdi makinenin çalışır aksamına ya kapıyla ya da bir koruma sistemiyle elin veya başın veya vücudun girmesini önlemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu önleyici sistemde arızalar meydana geldiğinde işte çalışan dikkatli olsun, işte maliyet olduğu için ufak da olsa maliyet oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen büyük maliyetler de olabilir. Makine eskiyebilir, teknoloji yenilenmesi gerekebilir. Şimdi böyle bir süreç içerisinde o maliyeti katlanmamak için insanlar makinenin koruganını yapmıyor. Koruyucu sistemi yapmıyor.
Evet. Evet. Evet.
O zaman da yine insan ya canla ya uzuv kaybıyla ödüyor biliyorsunuz işçi bunun.
Evet.
Eldivene gelmeden evvel makinalarda tabii eldiven kullanma durumunda izah edeceğiz tabii.
Hı hı.
O torna tesviye makineleri, diğer şeyler, keskiler, taşla çalışma falan gibi hadiselerde.
Hı hı.
Şimdi ona geçmeden evvel bu en önemli husus koruyucu makinenin koruyucu aksamının çok dikkatli bir şekilde nasıl yaşatılabilir olduğunu konuşalım.
Hı hı. Şimdi hemen şöyle söyleyeyim. Bizim bir sloganımız vardır. Her zaman için önlemek ödemekten ucuzdur.
Evet.
Yani işverenler, çalışanlar bunu bilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani belki birkaç bin lirayla, birkaç yüz bin lirayla falan en maksimum yani çok pahalıya mal olacak önlemler alınabilir ama bunun böyle bir kazanın neticesinde milyarları bulur.
Evet.
Çoğu küçük işverenlerin ocağını söndürüyor icabında. Yani çok büyük evet, evet tazminatlar
Tabii ki. İş kazasının sonucunda doğan tazminat yüklerini sonra ele alacağız yani. Bir iş kazalarını şöyle nasıl nelerden meydana geldiğini ele alalım bir ama önce isterseniz biraz söyleyelim bunu, insanlar dikkatli dinlemeleri için biraz da bunu söylemekte fayda var.
tabii işin maddi tarafı bu. Evet.
Evet, buyurun.
İşin maddi tarafı bu.
Yani parasal tarafı bu.
Hı hı.
Ama esas manevi taraftan, işçilerden, yani kazaya maruz kalanlardan giden geri gelmiyor yani. Onu istediğiniz kadar para verin.
Tabii ki, tabii. Sağlık kaybedin. Doğru.
Şimdi bir aklıma geldi. Sizinle beraber yöneticiliğimiz zamanında çalışırken bir tane kazazede geldi iş yerimize, müfettişliğe. İki kolu omuzlarından kopmuş. Bir elektriğe çarpılmış. Şimdi halen daha gözümün önünde. Onun yerine kendinizi koyun.
Evet ya, çok.
Düşünün yani. Bütün hayatı başkasına muhtaç.
Ha, evet ya.
Her hareketi.
Evet.
Yani siz buna istediği kadar, yani büyük bir işverendi. Çok güzel ona şeyler vermiş, tazminatlar vermiş, ödemeler yapmış ama neye yarar yani?
Kol gelmez ki geriye.
Evet. Yani giden kolu geri gelmiyor.
Aygıt takılabilir ama yine de o istenilen gibi olmaz.
Artık ömrü herkese muhtaç.
Evet.
Her haliyle muhtaç durumda.
Doğru.
Bu bakımdan yani bu manevi tarafı da var. Yani tabii iş kazalarının işverene maliyeti var, iş yerimize maliyeti var, çalışanlara maliyeti var, ülkemize maliyeti var. Yani hepsinden önemlisi çalışanlarda oluşturan geri dönüşü olmayan giderler oluyor. Bunun çaresi de önlemlere riayet etmek, önlemleri başından almak. Maalesef biz biraz önce dedim ki iki durum aynı anda buluşursa iş kazası olur. Dediğiniz gibi açık güvenlik tedbiri olmayan bir makinede çalışırlar genellikle işçiler. Ondan sonra da kaza olur. İşveren der niye riayet etmedin, niye dikkat etmedin? Yani iki tedbirden güvenli durum alınmamıştır, tehlikeli durum mevcuttur.
Tehlikeli durum giderilmemiştir birincisi.
Evet, sadece kazanın olmayışı tehlikeli davranışın olmayışına bağlıdır.
Bir de evet, evet.
Ama herhangi bir tabii ki dalgınlık olabilir, bir ihmal olabilir.
Olabilir.
Herhangi bir tedbirsizlik durumunda kaza olacak durumdadır.
Doğru.
Ne olması lazım? Öncelikle iş yerindeki tehlikeli durumlar sıfırlanması lazım.
Evet.
Bu da işverene düşen görev oluyor öncelikle.
Evet.
Bunlar yapılırsa kazalar olmaz inşallah.
Evet. Şimdi <clears throat> eldiven.
Hı hı.
İşçinin yorgunluğuna da değinelim isterseniz bu arada.
Hı hı.
İşçi mesela gece kahvede oturup sabahleyin böyle riskli bir işe çalışmaya giderse ne gibi şeyler olabilir?
Hı hı. Evet.
Mesela bunu da değinelim.
Evet. Şimdi
Eldiven meselesi gelmeden evvel isterseniz bunu da söyleyeyim.
güzel bir şeye temas ettiniz. İş kazalarının mesailerin ilk saatlerinde ve son saatlerinde daha çok olduğunu görüyoruz. Mesela normal çalışma süresinin fazlasında mesai yaparken iş kazalarının daha çok olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni tabii ki adamın insanın dikkati var. Konsantrasyonu bozulur, dikkati dağılır, yorulur. Dolayısıyla kazaya maruz kalır. Bunun için bir kere işverenlerimize buradan seslenmek istiyorum. Mutlaka çalışma saatlerinin dışına çıkmasınlar.
Evet.
Yani başka şekilde izah edemezler. Yani mesai saatinin dışında fazla mesai, mesela 12 saat çalışıyor adam.
Her gün.
Mesela ne bileyim 12 saat içerisinde belki bir saat iş yapıyor ama 12 saat iş yerinde veya işinin başında. Öyle 24 saat çalışıp 48 saat dinlenen çalışmalar da oluyor. Siz daha iyi bilirsiniz bunu.
Evet.
Bunlar uygun şeyler değil.
Değil, evet.
Bu bakımdan mutlaka çalışmaların mevzuata uygun saatler içerisinde yapılması gerekiyor.
Doğru.
Yorgunluk sırasında olan kazaların, mesai dışında olan kazaların yegane sorumlusu işverenler olur.
Doğru. Şimdi ben Mehmet Bey, bu makine kazaları deyince biliyorsunuz iş yerlerinde, inşaatta da bu eldiven meselesi.
Hı hı.